Telefoncu'nun sunduğu Spor elli beş devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam mesajlara devam edeyim mi biraz daha?
Tabii yani insanlar konuşsun, görüşlerini açıklasın.
Biraz.
Bunda bir sıkıntı yok ki.
Ya hocam şimdi
Çekindiğimiz çekindiğimiz bir şey yok.
hocam
Biz biz e, kendimize göre gördüğümüzü yorumluyoruz. İnsanlar da kendilerine göre doğru kabul ettikleri şeyleri söylemekte özgürdürler.
hocam isim olarak okuyayım. Tam şu anda yüz altı tane yorum var çünkü. Yani e, hocam ondan sonra diyeceksin ki bunaldım, bana söz hakkı vermiyor.
Hayır oku ya insanların, hayır insanların insanların duygularına tecrüma, tercüman olmak lazım.
Peki Celil Ganik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok
Biz kimseye ipotek koymuyoruz.
Samsun basınının teknik heyet ve futbolcularla yardımıyla, katkısıyla takım psikolojik olarak çöktü. Kondisyon ve güç olarak çöktü. Teşekkür ederiz hepinize. Deniz Gökmen. Atilla abi öncelikle iyi yayınlar diliyorum ki kimse Samsunspor'dan daha büyük değil ve bu takımın geleceği için kimsenin gözünün yaşına bakılmamalıdır. Talip Altunay, Atilla abi bu yönetim ne yapmaya çalışıyor? Mustafa Kahveci, Atilla abi olan olmuş davamız Samsunspor'un başarısı. Şimdi yönetim, basın, hoca, futbolcu bir araya gelse sorunları çözse olur mu? Böyle bir şey Samsunspor'un iyiliği için olacak. Hiç merak etme Mustafa. Ee, biz hiç art niyetli değiliz. Ee, biz Samsunsporluyuz. Onlar ne kadar başarılı olursa biz o kadar seviniriz. Ercan Güner. Bizim
Ama doğru yaptıklarına doğrudur. Kendimize göre doğru bulmadıklarımıza da doğru değildir deriz. Bunu söylemenin Samsunspor'a zarar vermekle, hocayı harcamaya çalışmakla alakası yoktur.
ne alakası hocam ya? Ne alakası?
Bu böyle biline.
Hocanın yani
Yani insanların istediği gibi yorum yaptığınız zaman büyük gazetecisiniz, çok iyisiniz, alkış. Ama insanların istemediği şeyleri onlara söylediğiniz zaman ya da duymak istemediği şeyleri paylaştığınız zaman e, iyi değilsiniz.
Tukaka.
Yani
Ercan Güner, bizim futbolcular hiç iyi oynamadı. Ee, Furkan basit goller yedi. Ümit Özat nerede belli değil. Bizim altyapıdan eski teknik direktör Mehmet Ali Çınar ondan daha iyi çalıştırır. Futbolcular ruhsuz oynadı. Korkarım ki bu takım playoff'u zor görür. Ümit Özat'la ilk altıyı zor görürüz. Tuncay Semizoğlu, hocayı destekleyen taraftarlarım hiç ligler başladığından beri hocanın niye Samsunspor logola bir tişört ve eşofman gibi bir şeyler giymiyor?
çok basit şeyler bunlar.
Samsun
Ya bu da doğru değil. Yani hocanın bu konuda eleştirilmesi kadar abes bir şey de yok kardeşim. Samsunspor logolu eşofman niye giymiyor? Allah yani giymiyor.
ama hocam yani onu giymiyor, giymedi.
Giymiyor.
Nedense.
Yani insanların ne giyeceğine de karışmayalım ya.
Samsun bu egosu yüksek ve kendini beğenmiş adam benim Samsunspor'dan haber almamı sağlayan insanları istemiyorsa ben hiç istemiyorum. Ümit gider ama sizler buradayım. Benim için sizler önemlisiniz. Ümit Hoca Denilen değil. Muzaffer Savaş, suçlu mu arayacağız artık? Gün kenetlenme günü değil midir? Herkes hala hata yapabilir. Kenetlenip şampiyon olalım. Kahraman Topsakal, teknik direktör olarak bu gergin ortamda devam etmesi çok zor gibi görünüyor. Yılmaz Güney, saygılar. Sayın Cebeci Ender Hoca, hayırlı akşamlar dilerim. Bremen'den Yılmaz Güney, bence geleceğe bakmak daha iyi olur diyorum. Saygılar, sevgiler. Samsun yalnız kalmaz. Giden gitsin. Ender Hoca gerekeni söylüyor. Ahmet Ceyhun Dönergöz, herkes suçu hocada arıyor. Futbolcunun oynamazsa nasıl kazanabilirsiniz? Bu topçular değil miydi her hafta kazandıran takımda? Bazı kendini takımın üstünde görenler var diyor. Çok doğru. O zaman adam boş konuşmuyor. Ararız Ümit Hoca gibisini. Osmanlı Ömer Şahin. Ender Hocam, taraftar olarak seni tebrik ediyoruz. Yönetim ve Erkut Başkan yanlış yapmıştır. Balık kokmuştur. Ender Hocam sonuna kadar arkandayız. İsa Bozkurt.
Şu veya bunun yanlış yaptığı değil burada sorunumuz. Yani şu anda e, sorumluluk makamında olan Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu artısını eksisini hesaplamışlardır. Bir hoca değişikliğinin bu takıma şu dakika itibariyle fayda değil zarar getireceğine karar vermişlerdir. Ve hocayla yola devam kararı almışlardır. Artık bu saatten sonra bu riski alan, bu sorumluluğu alan yönetim kuruluna doğru veya yanlış yaptı demek birinci öncelik olmamalı.
Evet. Hocam devam ediyorum.
Tabii ki doğru yaptı diyenler olacaktır, yanlış yaptı diyenler olacaktır. Mutlaka olacaktır ama e, bu saatten sonra artık bunları çok fazla konuşmaya gerek yok.
Tabii canım, konuşmaya gerek yok.
Bu saatten sonra Samsunspor'a nasıl destek olunmalı? Nasıl tekrar o birliktelik havası yakalanmalı? Bunun için neler yapılmalı? Bunun üzerinde durup kafa yorup düşünmek lazım.
Evet, Mustafa Kahveci, Ümit Hoca bu saatten sonra faydalı olmaz, gitmesini istemezdim ama futbolcular arası iyi değil. Gitmedi. Burada. Burak Özgen Hoca devam ediyor. Sizler daha çok üst geçitte çıkarsınız. Oraya çıkar, oradan aşağı inmesini de biliriz sevgili Burak kardeşim.
Oraya aslında üst geçite çıkarılan Samsun basını değildir.
Değil tabii.
Üst geçite çıkıp görüntü almak zorunda bırakılan Samsun halkıdır.
Aynen öyle.
Samsunspor seyircisidir. Samsunspor seyircisinin haber alma özgürlüğüdür üst geçide çıkarılan.
Ee, Tarık Yenen, maçtan önce bu zor zamanda takımı protesto eden bizden değildir. Peki ben Tarık bir şey söyleyeyim sana. Ee, bak ben kızmıyorum, alınmıyorum da oradaydım diyorum. Peki iki sıfır olduktan sonra maç o taraftar maraton tribünü niye üç üç diye bağırdı o zaman?
Düşündün mü hiç? Mesut Tekbaş, ne yüzde program yapacaksınız Samsun düşmanları? Mesut'cum. Ahmet Aslan, o fotoğraf şeyimiz yok.
Saklayacak, gizleyecek bir yüzümüz yok ki Mesut Tekbaş kardeş. Bak program yapıyoruz.
Ahmet,
Gene doğrulara doğru diyoruz. Kendimize göre yanlış bildiklerimize yanlış diyoruz. Biz kimseyle kan davası gütmüyoruz. Kimseyle bir problemimiz de yok.
ya ben,
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Ümit Özat'ın doğru yaptıklarına doğru, yanlış yaptıklarına yanlış diyeceğiz.
ya Mesut bir burada kameraman olsaydı, bir fotoğraf makinesi taşısaydı, basında çalışsaydı, kendisini oraya almasalardı ne düşünürdü, ne yapardı? Kendini lütfen bu arkadaşlarımızın yerine koy. Ben sadece program yapıyorum. Ben gidip orada röportaj falan yapmıyorum, etmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Bir de kendini bu şekilde yerine koy. Lütfen yani. Ahmet Aslan, siz o fotoğraf makineni yere koyarak bu memlekete ihanet ettiniz. Biz de sizi izlemiyoruz artık. Teşekkürler Ahmet Aslan. Bakın biz de bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz size. İsme, İsmail Bilek, sizlere yazıklar olsun. Anlayan anladı, dibe vurdunuz. Çoğu Samsunspor taraftarının gözünden sildim. Kanalınızı uydu alıcımdan Samsunspor. Ya tamam İsmail, sağ ol kardeşim, sağ ol. Zafer Keskin, bence Malatya maçına bağlı. Eğer Malatya'ya yenilirsek kesin gider, aksi halde kalır. Azmi Bayyurt, bu taraftar artık sizi Sidat'ta anons yapsın diye tezahürat yapacak mı göreceğiz. Ne Azmi? Süleyman Şen, e, biz geçen sene futbolculara paranız ödenir, hakkınız ödenmez dedik. Şimdi sıra futbolcularda. Muzaffer Savaş, kenetlenip şampiyon olmak bu kadar zor mu? İlker Karakoç, ben Ümit Hoca'ya çok güveniyordum. Fakat dört haftadır gol atamıyoruz. Ben daha doğmadan önce bu takım Samsun'da maç kaybetmezmiş. Hep ilk beşe oynarmış. Şimdi de bir üst lige çıkmak için hoca arıyoruz. Ee, bu ne? Zihni herhalde. Basın olarak kendinizi bir aynaya bakın. Hocanın açığını aramayı bırakın. Zihni, valla sen de e, bizim yerimizde olsan da keşke sen de bir şeyler söylesen bizim adımıza. E, Talip Kamil desene, olan gene Samsunspor'uma oldu. Şimdi herkes kına yaksın. Eren Şenel, Atilla Bender Hoca'ya sorar mısın? Takım içinde kamplaşmış olabileceğini düşünüyor mu?
Ofeodu'ya karşı çok büyük bir tepki olduğunu biliyorum. O kadar söyleyeyim.
Eren, evet. Ee,
Ofeodu'ya takım içerisinde diğer futbolcu grubunun, yani futbolcu arkadaşların büyük bir çoğunluğunun tepki gösterdiğini biliyorum.
Adem Atasoy, abi beni lütfen canlı bağla demiş. Canlı yayına biliyorsunuz almıyoruz arkadaşlar telefon falan.
Ali Öz, dört haftada ne oldu? Bütün suç Ümit Özat'ta, gol bile atamıyoruz. Takıma ne oldu? Yani bu ana kadar on bir haftadır Erhan Altın ve yardımcısı antrenör Kenan Yelek'in birikimiyle takımı yürümüştür. Yönetime güvenimiz sonsuzdur. Gerekeni de yapılacaklarına canı gönülden inanıyoruz. Yüksel Ömüral, ne oldu bu takıma? üç yenilgi üst üste aldığımız yenilgiyi hatırlamıyorum. Sahamızda da yenerdik ya berabere kalırdık. Takımın kimyası niye bozuldu? Biz ceza saldırdılar, maratonu da göremedik. Bin kişi yoktu demiş. Vallahi hepsini, hepsini okudum. Bana bu şu ana kadar gelenleri okudum. Yine de sayfayı yenileyip okumaya devam edebilirim. Evet hocam. Şimdi önümüzde iki maç kaldı. Biri Malatya ve içeride oynayacağımız en son Kayseri Erciyes karşılaşmaları. Bu arada Cem, bir puan durumunu ekrana getirir misin? Bir rica edeyim. Şu puan durumu çünkü çok sıkıştı üst taraf. İlk on takıma kadar herkes e, şampiyonluğu oynayabilir diyoruz. Evet, şimdi puan durumu geldi. Hocam Elazığ yirmi yedi.
Her hafta lider değişiyor bir defa, bunu biliyoruz.
Evet.
Yani bu lig böyle bir hale geldi. Her hafta lider değişiyor. Yukarıda yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi beş. dört takım var üzerimizde. Üzerimizdeki dört takımla puan farkımıza baktığımızda hiç problem yok şu anda. Bak hiç problem yok.
Evet.
Puan durumuna baktığınız zaman çok büyük bir sorun yok. Niye yok? Liderle dört puan, ikinciyle üç puan.
Evet.
<coughs> Ama <coughs> özür diliyorum. Olayın bir de alt taraflı olan yakınlık boyutu var. Bakınız biz beşinci sıradayız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü ile aramızda da üç puan var.
Evet.
Tamam. Şimdi biz Malatya deplasmanına gidiyoruz. Puanımız yirmi üç, Malatya'nın yirmi. Malatya ne hesabı yapıyor şu an?
Playoff.
Samsun'u yeneyim ben, potaya gireyim.
Evet.
Samsun'la yirmi üç yirmi üç puanımı eşitleyeyim. Hesabı bu. Çünkü biz Göztepe'ye yenildik, Göztepe potaya girdi. Giresun'a yenildik, Giresun potaya girdi. Ee, şimdi bu hafta gittik, Balıkesir'e yenildik, Balıkesir'i ümitlendirdik.
Balıkesir yani.
Ee, o yüzden lig zor bir hal almış durumda. Bizim şampiyonluk yolunda kaybettiğimiz çok büyük bir şey yok. Yeter ki biz şu dört hafta içerisinde ne oldu da bu takım bu hale geldiğinin cevaplarını doğru bulalım. Tedavisini doğru yapalım.
Kone de durdu hocam. Kone de hiç tabii şimdi sebebine.
Takımdaki bu düşüşün sebepleri üzerinde durmak lazım zaten.
Vallahi bunu da duracak olan yönetim, başkan oturacaklar. Daha detaylı bir şekilde bunu tartışacaklar, konuşacaklar. Yani biz burada neyi söyleyebiliriz? Neyi söyleyebiliriz? Aman takımımıza bir zarar gelmesin. Ümit Hoca başarılı olsun. Ümit Hoca'nın bir şeyi söylediği var. Ben e, buraya hayır ben bu takım bir ikiden şampiyon yapacağım dedi.
Ümit Hoca başarılı olsun falan meselesi değil ki ya. Şimdi burada çok enteresan bir şey. Şimdi başarısız olmak demek Ümit Özat'ın başarısızlığı değil, Samsunspor'un başarısızlığı. Ümit Özat'ın başarılı olması Samsunspor'un başarılı olması demek.
Hocam kendinin de başarılı olması demek.
E, tabii ki öyle ama dolayısıyla do, doğal olarak da Ümit Özat'ın Ümit Özat'ın başarısı Samsunspor'un başarısı.
Ne diyor? Ben dedi kariyer yapmaya geldim. Ben bak hafta içerisinde tamam ben hocam e, geçen hafta içerisinde salı çarşamba günüydü.
Öyle değil midir? Eşit değil midir bunlar?
Programdan çıktıktan sonra bizi e, basını almadığı zaman bir teknik adamın birini aradım ben. Ki Ümit Özat'ın e, hocası. Hocalarından biri. Eski hocalarından biri. Ondan konuştum. Eee Dedim hocam nedir bizi almamasının sebebi ne olabilir dedim. Dedi ki ya taktik çalışması yapmıştır dedi. Hocam dedim taktik çalışması bir gün yapılır haftada. Son günüdür. Haftanın son günüdür. Maça yirmi dört saat kala veya her neyse otuz altı saat kala yapılır. Ona da saygı duyarız. Ve çok gitmediğimizde böyle basına kapalı e, idman yaptırılmıştır. Ama biz dedim beş gündür gitmiyoruz. Ondan sonra dedi ki bir sıkıntı vardır dedi mutlaka dedi. Yani orada dedi e, bu uygulamada dedi bir sıkıntı vardır dedi. Ben dedi konuşurum ondan dedi. Bilmiyorum konuşup konuşmadığını da bilmiyorum. Yani idman kapatılır. Tabii kapatılır basına. Ama dediğimiz gibi gelirler mesela on dokuz Mayıs stadında içeride oynayacağımız bir maçın provasını kimseye almazlar. Biz öyle çok e, yaşadık burada. Çok teknik adamla yaşadık. Hiçbirimizi almadılar. Sadece yönetim kurulu üyelerini almışlardı. İdman yapmışlardı. Bunları da gördük biz. Ama böyle e, kavgacı olmaktan ziyade barışçı olmak, ya bizim de yanlışlarımız olabilir. Biz e, etten kemikten yapılmış, biz de insanız. Bizim de hatalarımız olabilir. Ama bunu oturup konuşarak çözmemiz lazım. Böyle ben yaptım, oldu, kestim, ettim yok. Neymiş? İkinci bir emre kadar basın hala da giremeyecekmiş. Bekliyoruz. İkinci bir emir ne zaman gelecek onu bekliyoruz. Hocam başka bir şey var mı?
Bütün bu hareketler, bütün bu tutum ve davranışlar bu bütünlüğü bozan tavır ve davranışlar olmuştur. Bu güven ortamını sarsan tavır ve davranışlar olmuştur. O yüzden bugüne kadar olan biten her şey nasıl unutulup da nasıl geleceğe doğru yürünecek, onu çok merak ediyorum doğrusu.
Yani çok merak ediyorum. Şimdi dünkü basın toplantısındaki atmosferden sonra yani nasıl olur, nasıl gider, nasıl gidecek onu bilmiyoruz yani.
Ya çözü, hocam çözülecek bu iş. Hayır, Erkut Başkan bu işi çözecek olan merci Erkut Başkan'dır. Kesinlikle oturacak, çözülecek. Biz e, kinci değiliz, kavgacı değiliz diyecek ve bizi de çağıracaklar. Bu da olacak. Hani sen o gün dedin ki Ofe'de gelip özür dilerse yarın oynatırsan ne olur dediydin ve öyle de olmuştu. Şimdi ne oldu? Bize karşı böyle bir tavır sergilendi. E, biz e, küslüğümüz, dargınlığımız olmaz. Yarın gideceğiz, oturacağız aynı masanın etrafında. Konuşacağız. Belki yine aynı şekilde bize tavır koyabilir. Selamun aleyküm, aleyküm selam cinsi yapabilir. Ona da saygı duyarız. Yapı itibariyle belki böyledir bu hoca. Bunu da belki alışamadığımız için bu tepkiyi gösteriyoruz. Bak ondan ilgili hemen bir şey daha aklıma geldi. Süleyman Hurma Samsunspor'a ilk geldiğinde, menajer olduğunda idman sahasına dışında bizi tuttu bir gün. İlk geldiği günün ikinci günüydü. Dedi ki arkadaşlar on beş dakikalığına dedi sizi içeri salıyoruz. Görüntünüzü alıyorsunuz, röportajınızı yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Sen ne diyorsun falan, biz hani şimdi ne diyorsun ya? Yok dedi. Burası dedi bizim dedi yatak odamız. Ondan sonra telin dışından dedi görüntü alabilirsiniz. Röportaj yapacaklar idmandan önce on beş dakika önce gelecek, yapacak. Ondan sonra daha dedi röportaj vermeyeceğiz. Sonra kurallar koymaya başladı adam. Ama ben şimdi diyorum ki çok doğru yapıyormuş. Profesyonel bir takımın yapabileceklerinin en iyisini yaptı. Ve Süleyman Hurma iyi yerlerdeydi. Kayseri'ye gitti şimdi Trabzon'da efendime söyleyeyim. Bu işi bilen bir adam. Biz de bilmediklerimizde onlardan öğrendik. Ne yaptı mesela? Dedi ki e, gazeteciler, deplasmana giden gazeteciler Samsunspor'un kaldığı otelde kalmayacak. Çok doğru bir şey. Biz o evvelden kalıyorduk. Çok doğru bir şey. Bak bunları bizim de eksiklerimiz var diyoruz. Ama biz tecrübe edindik. E, biz artık hep biriktirdik. Şimdi yani Ümit hocamızın bu yapmış olduğu, bize karşı yapmış olduğu davranışı kabullenemiyoruz. Diyorum kimin hatası var? Ender yapmışsa şu arkadaştı, gel arkadaşım sen böyle böyle yaptın, bir daha bunu tekrarlama diyebilirsin. Ama sen hepimizi aynı cendereye koyarsan biz sana o tepkimizi gösteririz hocam, kusura bakma. Benim ne kabahatim var? Benim ne kabahatim var beni oraya almıyorsun? O arkadaştan bir problemin varsa çağırırsın. Menajerimiz var, Metin Ateş gibi birisi var. Gelirler, konuşulur, bağlanır, tatlıya bağlanır, olur biter. Neyse.
Diyeceğim, bizim de eksiklerimiz var. Mutlaka var. Ee, bazı arkadaşlarımızın vardır. Yeni başlayan arkadaşlarımızın vardır. Onlar da ayak uyduruyorlar zaten. Ha bir de Ümit Özat ilk geldiğinde şunu söylemişti. Siz burada arkadaşlar nasıl çalışıyorsanız o şekilde çalışabilirsiniz dedi. Ben dedi kendi işime bakarım dedi. Şuralar dedi, biz de dedik ki işte hocam şu kulübenin arkasından beri şu koridorda biz çalışıyoruz. Tamam arkadaşlar, ben bir kısıtlama falan getirmiyorum. Çalışın yine aynı şekilde dedi. Ya ne oldu da şimdi bizi karşına aldın hocam? Yani bunu da bir açıkla. Diyorum ya, belki e, sen bunları hiç açıklamadığın için böyle taraftarların, taraftarın önüne atıyorsun bu kadar basını. Onun için gel, çözülür bu işler ya. Çok zor işlerdir. Sonunda ölüm yok bu işin. Çözülür ve çözüleceğine de inanıyorum. Yürekten inanıyorum. Belki de yarın veya öbür gün basın çağrılacak yönetim tarafından. Bizim de dertlerimizi anlatacağız. O konuşulacak. Konuşularak çözülür diyorum. Hocam bu akşam programı erken bitireyim ben diyorum. Var mı başka bir şey?
Vallahi e, dön dolaş aynı yerde dönüp dolaşacağız.
Tabii canım.
Sonucu bağlayalım, söyleyelim son sözlerimizi.
Söyleyelim.
Diyelim ki kardeşim bugün itibariyle Samsunspor Yönetim Kurulu e, Samsunspor Teknik Direktörü Ümit Özat'la yola devam edileceğini resmen açıklamıştır.
Evet.
Bu saatten sonra herkesin Sayın Ümit Özat'a gerekli saygıyı gösterme mecburiyeti vardır. Taşıdığı unvandan dolayı. Kişiliğini seversiniz, sevmezsiniz, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bunlar ayrı şeyler. Ama Samsunspor yönetimi, tekrar söylüyorum, artık tüm sorumluluğu üzerine almıştır. Ama Samsunspor yönetimine düşen de bu dağınık görüntüyü, bu parçalı görüntüyü tekrar bir araya getirmek için çaba sarf etmek olmalıdır. Takımın içerisindeki bu güven ortamının yıkılması durumunun tekrar onarılması elzemdir. Ee, şimdi çeşitli haberler, açıklamalar, o gidecek, bu gidecek, o kalacak, bu gidecek gibi haberler, yorumlar, e, futbol takımı üzerinde hiç kuşku yok ki e, bir tereddüt ortamı, bir sıkıntı ortamı yaratacaktır. Ama bu ortamı da yine giderecek olan yönetim kurulu ve teknik heyettir. Burada asıl olan Samsunspor'dur. Burada asıl olan asla ve kat'a kişiler değildir. Kişiler gelir geçer ama Samsunspor hep baki kalır.
Yine sevgili Ragıp Göker bugün yazmıştı. Bu takım seksen dokuz yılında trafik kazası geçirmiş, takımın yarıdan çoğu yok olmuş, dağılmış bir takım, tekrar küllerinden doğup ayağa kalkmış bir takımdır. Ne krizler, ne sıkıntılar atlatmış bir takımdır. elli yıllık geçmişi olan, köklü bir geçmişi olan kurumsal bir yapıdır. Kimse endişe etmesin. Bugünden itibaren artık Ümit Özat konusu gündemden düşürülmelidir. Samsunspor'un gerçek gündemine dönülmesi mecburiyeti vardır. Bu mecburiyet yönetimde de, teknik heyette de, futbolcuda da, taraftarda da, basında da, herkeste böyle bir mecburiyet vardır. Artık Samsunspor'un gerçek gündemine dönelim. Artık Samsunspor'un gerçek gündeminden başka bir şey konuşmayalım. Artık Samsunspor'un gerçek gündeminden başka bir şey yazmayalım. Samsunspor'un gerçek gündemi nedir? Bir an evvel transfer tahtasının açılması için sağlanması gereken maddi kaynaktır.
Evet.
Samsunspor'un gerçek gündemi içinde bulunduğu mali yapının, maddi sıkıntının giderilmesi için herkesin taşın altına elini koymasıdır. Bunun için eşya piyangosu mu kullanılacak? Başka kampanyalar mı kullanılacak? Başka destek unsurları mı sağlanacak? Artık ne yapılacaksa herkesin el birliğiyle mutlak surette bu konuda çalışıp gayret göstermesi şarttır. Basınıyla, taraftarıyla, yöneticisiyle, futbolcusuyla, teknik heyetiyle, şehrin dinamikleriyle bütünlük oluşturan bir şehrin takımı ancak başarıya ulaşır. Birbirinin paçasından aşağıya tutup çekmeye çalışan bir şehir başarıya, hedefe ulaşamaz. O yüzden bakınız, şimdi potaya oynayan takımların maçlarını seyrediyorsunuz. Onların taraftarıyla olan bütünleşmesini, yedek kulübesinin golden sonraki sevinçlerini, o birlikteliğini, beraberliğini görüyorsunuz. Ben onların sitelerini de takip ediyorum bazı takımların. P T T birinci Lig'deki kafaya oynayan takımların. Şimdi puan sıralamasında üste çıktıkça artık tek ses çıkmaya başlıyor. Bizden de artık tek ses çıksın.
Basınsız bir şehir, taraftarsız bir takım, teknik heyetten soyutlanmış bir kulüp, futbolcudan yoksun, futbolcunun dışlandığı bir futbol takımı hiçbir şey ifade etmez. Bu benzetmeyi sık sık yapıyorum. Bir daha yapayım. Bunu bir yapboz gibi düşüneceğiz. O yapbozun bir bütünlük oluşturabilmesi için bütün parçalara ihtiyaç vardır. Yönetime de, teknik heyete de, futbolcuya da, taraftara da, basına da, gazeteciye de, televizyoncuya da hepsine ihtiyaç vardır kardeşim. Onlar yerli yerinde duracak, herkes üzerine düşeni yapacak ve bu takım tekrar kaldığı yerden yoluna devam edecek. Hayırlısıyla Yeni Malatya maçı ve içeride oynayacağımız Erciyes maçı. Bu takım bu iki maçtan altı puan alabilecek kapasitededir. Şu haliyle söylüyorum.
Evet.
Bu altı puanı alıp yirmi dokuz puanla devreye girip ikinci yarı planlamasının mutlak surette yapılması gerekir. Bununla ilgili yönetimin çok büyük bir çaba içerisinde olduğunu biliyoruz. Özellikle transfer tahtasının açılmasıyla ilgili, maddi kaynak arayışı ile ilgili çalışmaların hız kazandığını, hız kazanması gerektiğini söylüyoruz. Enerjimizi bu yöne kanalize etmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Yoksa enerjimizi o onu dedi, bu bunu dedi, şu şunu dedi, bu bunu yaptı, bak bu böyle davrandığıyla kaybettiğimiz müddetçe bizim hedefe, başarıya ulaşma şansımız yoktur. Ama herkesin de bu şehrin enerjisini farklı yerlere çekecek açıklama, söz, tavır ve davranışlardan kaçınması gerekir. Sürçülisan ettikse affola, herkes hakkını helal etsin bize. Ama şu da bilinsin ki doğrulara doğru demeye, kendimize göre yanlış gördüklerimizi de yanlış demeye devam edeceğiz. Herkese iyi akşamlar.
Sağ ol hocam.
Herkese önümüzdeki Malatyaspor maçına kadar sükunet, Malatya maçında alınacak bir üç puanla tekrar ivmenin yukarı doğru çıkması temennisiyle sözlerimizi bitirmiş olalım.
Teşekkür ediyorum hocam. Ağzına sağlık. Evet sevgili izleyiciler, bitti. Torbayı bağladık. Denize attık. Buraya kadardı. Hani benim bugün salı günü programım olduğu için biz belki bu konuyu konuştuk. Onun için biz de burada bitiriyoruz. Hocamızdan devam ediyoruz. Karar öyle alınmıştır. Saygı duyuyoruz. Bunu daha evvel de Samsunspor yönetimi yine aynı başkanla yapmıştır. Ee, biz Verdiğimiz sezon başında nasıl destek veriyorsak vermeye devam edeceğiz. Kimse bizi bu sevgimizden mahrum edemez. E, yolumuz Samsunspor'un şampiyonluk yoludur. Hep beraber taraftarlarımızdan sakın birbirimize düşürmeyelim arkadaşlar. Taraftarla basını karşı karşıya kimse getirmeye çalışmasın. Onun için biz bir mozaik taşının renkleriyiz. Biz olmazsak o yok, onlar olmazsa biz yokuz. Onun için e, hepimiz birbirimize saygı duyalım. Bu iş burada bitti, kapanmıştır. Hoca sorunu çözülmüştür. Ümit Hoca ile yolumuza devam ediyoruz. Ve biz daha bu konularla hiç irdelemeyeceğiz. İnşallah e, Ümit Hocamız da bunlardan dolayı bazı şeyleri yine ön tarafa hep çıkartmaz, ön plana çıkartmaz. O da çıkar, maçın yorumunu yapar. Şudur, yani belki Ümit Hoca konuşmayı çok seviyor. Belki içi çok dolu, anlatmak istiyor bazı şeyleri ama ifade edemiyor. Ona da hak veriyoruz. Ama her şey öyle olmuyor hocam. Dediğimiz gibi biraz sükunet, biraz e, ne deriz, relax olalım diyoruz. Ve burada noktalıyoruz. Samsunspor'umuza Malatyaspor karşılaşmasında biz yine orada olacağız Allah nasip ederse. Futbolcu kardeşlerim, sizler de artık üzerinize düşeni yapın. Bakın sizlerle ilgili de çok mesajlar geliyor. Takım oynamıyor, futbolcu oynamıyor. Onların hiç mi kabahati yok? Biraz da siz kendinize öz eleştiri yapın. Biz nasıl yapabiliyorsak sizler de kendinize düşeni görevini yapın. Ve artık bir çıkışımız sürsün. İki maç, altı puan bizi hedefimize yirmi dokuz puan, üç puan eksiğimizle tamamlatırız diye düşünüyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi geceler diliyorum. Samsun'da doğdum, Samsunspor'la yaşıyorum, Samsunspor'la öleceğim. Hepinize iyi geceler, hoşça kalın.